10 dakika gecikti. Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba? Telefonda da sesi kötüydü. Bir şey olsa telefonunu açmaz. Ha. Sana tavır yapıyor oğlum Ferdi. Ayısın sen be. Ayısın. Yani ayı yavrusunu severken öldürürmüş. Yani boğduk kızı be. Hem de bugününde. Yahu 11 dakika oldu hala gelmedi. Hah, geldi.
Geldik.
Ben hiç eve gitmek istemiyorum ama.
Ben de. Ne yapacağız?
Bilmem.
Hatırlıyor musun? Seninle ilk tanıştığımızda da asansörde mahsur kalmıştık.
Evet, ben seni sapık zannetmiştim. Hatta neredeyse gözüne biber gazı sıkacaktım aşkım.
Ben aslında tişörtüne bakıyordum.
Aa evet, duman tişörtü.
Sonra seninle Duman'ın şarkısını dinlemiştik.
Evet, senden daha güzel.
Bizim şarkımız.
Madem bizim şarkımız, niye bu gece DJ'den istemedin çalsın?
Çünkü bu ana sakladım. Bana son dansı lütfeder misiniz?
Asansörde.
Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben.
Artık isteseler de çağıramazlar.
Tamam o zaman.
Aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Oldum dermeden. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimseleri de takmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben.
Asansör de geldi. Niye çıkmadı bu kız?
Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.